Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E futbol iki bin yirmi üç kartlarını açacağız. Haydi açalım. Hedefimiz Beşiktaş'ta bulmak bu arada. İlk kartımız Beşiktaş'ta dedim, Beşiktaş'ta çıktı. Roman Saiss bronz kart olarak, David Alaba bronz kart olarak. İkinci paket gene Beşiktaş'ta çıkıyor. Josef de Souza silver kart olarak ve Galatasaray Nef Stadyumu çıkıyor dört kart değerinde. Ben ama Beşiktaşlıyım. Şöyle kenara koyalım. Romelu Lukaku bronz kart ve gene Beşiktaş'ta Nathan Redmond. Fener maçında çok iyiydi. Ma- maçın adamı çizildi. Fener'i çok iyi yendik. Silver kart olarak. Şöyle. Eee Lukaku Redmond tekrar. on paket aldım bu arada. Onu söylemeyi unuttum. Özel kartımız. Gold kart olarak Andre Robertson çıkıyor. Dok ay dokuz sekiz yıldız. Diğer kartımız Silver kart olarak Ruben Dias City'den. City Bayern Münih maçında City üç sıfır aldı. Bayern Münih'le çıkarsa koyarız. <laughs> Bakalım. Ve Galatasaraylı Molit Rashica çıkıyor. Silver kart olarak ve Barella çıkıyor gold kart. Şöyle falan. Bakın şöyle. Stadyum ve e, Rashica. Koyalım. Diğer kartımız Rashica Barella ve Robertson çıkıyor ve gold kart olarak Goretzka çıkıyor. Robertson bronz kart. Şöyle dur. Robertson biraz daha çıktı sanki. Robertson iki halde çıkmış. Gold kart ve bronz kart. Neyse lafı uzatmayalım fazla. Gene. Aa, dur Bayern Münih'i koyalım. Unuttum. Ne koyalım? Son kart. Rodri ve bronz kart olarak Rodri ve Cristiano Ronaldo C R yedi yani. Silver kart olarak. Ee, Al Nassr'a gitti Ronaldo aslında ama. Şöyle şunu karşılaştıracağım. Bakalım kim yenecek. Atakta Ruben Dias bir sıfır öne geçti.
Ee, hızda Ruben Dias iki sıfır öne geçti. P, e, P V R'de de güçte de şey Goretzka öne geçti. Defansta da Goretzka öne geçti bir farkla. Ve şutta da Goretzka öne geçti ve e, üç iki Bayern Münih aldı. Gerçek maçı City aldı tabii ki de. Burada e, diğer kartlarım var. Şöyle. Kutuda da var ama onları ayırdım. Kaç tane Beşiktaş çıkmış? bir, iki, üç. İyi. Şöyle. Ve videomuz bu kadar da kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.